Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hisse tespit video serimizle karşınızdayız. En ideal hisseleri tespit etmeye çalışacağız. Başlamadan önce ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 10 ağırlı hisse taraması yapıyorduk. Bu 10 adet hisseden en idealini şimdi sizlerle tespit etmeye çalışacağız. Çok hızlı gitmek istiyorum. FK değerine göre sıraya koyduğumuz zaman biz 10 rakamının üstünü tehlikeli buluyoruz, pahalı buluyoruz. Ne kadar çok 10 rakamının üstüne çıktıysa o derece bizim için pahalı oluyor. O yüzden burada Fuzul Gayrimenkul var. Fuzul Gayrimenkul 135 FK'ya sahip, bunu siliyoruz arkadaşlar. Bir de Gen ilaç var. O da 82 FK'ya sahip, onu da sildik. Gedza'nınki 34'müş, onu biraz daha inceleyeceğiz. Onun dışında PD bölü DD değerine baktığımız zaman 12,5 rakamını Gerel kodlu hissede, yani Gersan Elektrik'te görüyoruz. Orada bir sıkıntı mevcut. Aynı zamanda son dönemde zarar da mevcut arkadaşlar. İki sıkıntı bir araya gelmiş. Üçüncü sıkıntı da öz sermaye karlılığı eksi 69'larda. Bundan dolayı Gersan Elektrik hissesini de sildik, geçtik. Diğerlerini inceleyelim. Bir de RSI'ye göre sıraya koymak istiyorum. RSI'ye göre sıraya koyduğum zaman hani 70 rakamına sahip FADE hissesini görüyorsunuz. FADE bir miktar yükselmiş arkadaşlar. Bize daha düşük seviyede bir hisse lazım. Grafiği daha aşağılarda olan bir hisse lazım. Ondan dolayı FADE'yi de sildik. Diğerlerini ne yapacağız? Diğerlerinde bir de son açıklamış oldukları bilançolara bir bakalım. Forte'de bir zarar gözüküyor. O zararın miktarına bakacağız. Hemen Forte yazdık ve açtık. Zarar miktarı bir miktar azalmış ama önemli bir miktar değil. Az bir miktar azalıyor ve net borcumuz %246, finansal borçlar %215. Bu hisse ilgimizi çekmedi arkadaşlar. Bundan dolayı hisseyi siliyoruz. Formet'e geldik. Bir de onun bilançosuna bakalım. Formet'te durumlar nedir? Çok güzel bir kar varken çok ciddi bir zarar açıklamış. O yüzden Formet'te tehlikeli durumda arkadaşlar. Ondan dolayı bunu da sileceğiz. Zaten son bir haftaya bakacak olursanız %1.34 yükselebilmiş ki endeks daha fazla yükselmişti. Onu da sildik. Gedza'ya, Gediz Ambalaj'a geldik. Bir de onun bilançosuna bakalım. Gediz Ambalaj'ın bilançosu gayet güzel arkadaşlar. Hem yıllık verileri hem de çeyreklikteki veriler gayet yerinde duruyor. İşte bir miktar FK'sı yüksek, pahalılık durumu var. RSI 60'a gelmiş. Bunun grafiğini bir açalım.
Şimdi grafiğini açtığımız zaman arkadaşlar biz bu hisse için son incelemelerimizde hep aynı ifadeyi kullandık. Hissemizin 50.44 seviyelerine, bu mavi çizgimizin bulunduğu, bittiği noktaya gelmesini istediğimizi söyledik. Çünkü daha önce 2022, 2023, 24 ve 25 yıllarında 4 büyük tepe oluşturmuş. İşte 5. tepeyi de bu mavi çizginin son bulduğu yerde oluşturmasını biz istiyoruz. Oraya doğru hareket halindeydi hissemiz. Endeks düşüşünde düzeltmesini yaptı ve kaldığı yerden yukarıya doğru yöneldi. Şimdilerde biraz dinleniyor. Kırmızı yakmış. Nihayetinde hissemizin yönünün halen yukarıya doğru olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hissemizin finansal yapısı gayet iyi durumda arkadaşlar. Bir tek sıkıntımız neydi? FK'sı yüksekti. O FK ayağına dolanabilir. Buralarda belki bir miktar yatayda vakit harcayabilir arkadaşlar hissemiz. Ama şöyle yönü halen yukarıya doğru olduğundan dolayı bugün kırmızı yakmış olsa da nedir? Aslında ideal bir hisse. Ama bu hisseye ne zaman girmemiz gerekiyordu arkadaşlar? Bu hisseye giriş yapılması gereken tarih ayın 15'i ya da en fazla 16'sıydı. 15 veya 16'sında girilmiş olması gerekiyordu hisseye. O yüzden hani bu saatten sonra girmeniz birazcık daha tehlikeli ama tehlikede nedir? Hani çok büyük düşüşler değil, biraz vakit kaybetmek tehlikeli olabilir. Şimdi Getza arkadaşlar, Getza kalsın mı? Getza şimdilik kalsın arkadaşlar. Fonet'e bakalım. Fonet'in bilançosu nasıl? Grafiği nasıl? Fonet çok sıkıntılı, net parasal pozisyon kayıpları %720'yi bulmuş. Ona rağmen satış, FAVÖK, çeyreklik net kar hepsi de yükselmiş. O zaman ne anlayacağız arkadaşlar? Demek ki bu bilanço öncesindeki bilançoda buralar daha bir sıkıntılıymış. Yıllık verilerimiz daha sıkıntılıymış. Ama şimdi biraz daha olumlu hale gelmiş. O yüzden hani grafik eğer aşağılardaysa bizim için cazip olacak Fonet hissesi. Şimdi açalım bakalım. Fonet bugün sat sinyali vermiş arkadaşlar. Sat sinyali verdiği için biraz niyetini bozmuş. Bu bozuk niyetle 15.23 seviyelerinde düşme ihtimali var. Ama düşecek olursa çok güzel bir alım fırsatı da sunabilir. 15.23'ün altında bir de 14.31 var. 14.31'de de bir fırsat sunabilir. Ama şimdi sat sinyali geldiğinden dolayı ne yapacağız? Listemizden Fonet'i silmek durumundayız arkadaşlar. Getza'da sat sinyali var mıydı? Yoktu. Beyaz çizgimizin altına düşmemişti. O yüzden Getza'yı bıraktık. Gents'e bakıyoruz. Gentaş'a. Gentaş arkadaşlar her ne kadar böyle şu son grafik açısından yukarıya doğru gitmeye müsait gibi görünse de Hemen bir bilançosuna bakalım. Yani yıllık parasal pozisyon kayıpları %327. Bu biraz sıkıntılı bir hale gelmiş. Satışlar artmış çeyrekte, net kar artmış. Arkadaşlar artmış artmasına da hani geçmişte de özellikle yakın geçmişte çok fazla yükselmiş. O yüzden bu bilançodaki verilerin hani artış verisinin fiyatlanmış olma ihtimali yüksek bu hissede. Son 254 günde %312 hissemiz yükselmiş. Bundan dolayı buralarda hani çok daha düşüşü derinleştirmese bile yatayda uzun süre bekletme ihtimali var. Son yakın geçmişteki yükselişinin hacimli olmasından dolayı Gentaş'ı çok cazip bulmadık arkadaşlar. Son bir sene içerisinde görüyorsunuz %160 yükseliş yazmış burada. O yüzden sildik. Ama mesela GESAN son bir senede sadece %6 yükselebilmiş. O yüzden bu hissemiz biraz incelemeye değer. Şöyle bakalım. Grafik hakkında bir şeyler söylemeden hemen bilançosunu çağırdık. Bilançosu sıkıntılı mı? Evet, gidişat kötü. Net borç %178 eksi. Satışlar aşağıya doğru 3 dönemdir gidiyor. FAVÖK 3 dönemdir aşağıya doğru. Çeyreklik net kar çakılmış durumda arkadaşlar. O yüzden ne diyebiliriz GESAN'la alakalı? GESAN'la alakalı söylenebilecek iki tane şey var arkadaşlar. Hissemizin grafik yapısı halen iyi. Çünkü geçmişteki yükseldiği yerler 115'ler, biz ise 45'lerdeyiz. Bundan dolayı hani hissemizin daha yukarıya doğru gidecek çok fazla yolu var. Gitmesi gerekiyor. Ama işte o gidişatı engelleyen, baltalayan da bir yapısı var. Aşağıya doğru sürekli düşüş halinde hissemiz ve karı da çakılmış durumda. Yani bu düşüşle bir sonraki bilanço açıklamasında zarar açıklama ihtimali de yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki bunu bilemeyiz. Belki bir anda kâra geçecek ama bu gidişat hoş değil. Bundan dolayı hani hissemizin grafiği aşağılarda olsa bile bizim için pek cazip gelmedi. Ama hisse olur da bu bizim destek sarı çizgilerimizin en altında bulunan 37.64'lere gelebilirse o zaman bize bir alım fırsatı sunabilir. Ama gelmediği takdirde şu anda bir fırsat var diyemeyiz. Sırf bilançosundan dolayı arkadaşlar. O yüzden GESAN'ı da ne yaptık? Sildik. Geriye ne kaldı? Gediz ambalaj hissemiz kaldı. Yani 10 adet hisse taramasında bizim karşımıza tombaladan çıkan kim oldu? Gediz ambalaj hissesi oldu arkadaşlar. Umarız, ümit ederiz, Gediz ambalaj yukarıya doğru 50.44 hedefine hızlı bir şekilde ulaşır.
diye temennide bulunalım arkadaşlar. Nihayetinde geleceği göremediğimizi videomuzun başında belirtmiştik. Evet, kendinize iyi bakın. Hangi kanaldaydık? Borsa Treni kanalındaydık. Bizim bir de katılım hisseleri adında bir kanalımız var arkadaşlar. Orada da farklı bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Oraya da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.